Bu reaksiyoner hareket 70'lerde öfkeli yüzünü gösterdi. Kanlı sokak çatışmalarının her bölgeye yayıldığı şiddet dolu bir dönem başladı. Ecevit'e göre bu dönemde MHP, Gladio'nun Türkiye'deki kolu sayılan bazı resmi örgütlerin sivil uzantısı olarak işlev gördü. Avrupa'da Gladio'nun ortaya çıkarılmasından sonra bir değerlendirme yapan eski CIA Başkanı William Colby de Türkiye'de de Gladio benzeri bir örgüt kurulduğunu doğrularken aynen şöyle diyordu. CIA, Türkiye'nin komünistlerin eline düşmemesi için bazı antikomünist kuruluşları desteklemiş olabilir.
Türkiye'de antikomünist reaksiyon potansiyelinin örgütsel, stratejik ve ideolojik biçimlenmesinde en etkili olan kişi Alparslan Türkeş Bey'dir. O nedenle Alparslan Türkeş Bey işte bu bağlamda çok önemli bir kişilik. Ben baştan itibaren Amerika'daki eğitimden sonraki süreçte Alparslan Türkeş Bey'in bunu çekirdeğinde olduğunu değerlendiriyorum. Daha sonraki ülkü ocaklarının eğitim sürecine de baktığım zaman yine kontur gerilla, yani ülkeyi işgal eden gerillalara ya da güçlere karşı verilen eğitim ya da reaksiyon türü eğitim verildiğini değerlendiriyorum.
80 öncesinde bazı ülkücülerin yerli ve yabancı istihbarat kuruluşlarıyla ilişki içinde oldukları gerçeği ancak Susurluk kazasından sonra anlaşılacaktı. 12 Eylül'e giden yolda nice provokasyonun, sabotajın ve dış kaynaklı kışkırtmanın rol oynadığı da kanıtları ve tanıklarıyla ortaya konulacaktı. Ve bu dönem çoğu ülkücü kullanılmış olduğunu fark edip öz eleştiri yaptı.
Şimdi bizim geleneklerimizde ölüleri hayırla yad etmek vardır. Ve bizim geleneklerimize göre ölüler sevaplarıyla anılır, günahlarının hesabını öteki dünyada verir inanç taşıyanlara göre. Sanıyorum ki Sayın Alparslan Türkeş Bey pek çok sırları yanında götürdü. Çünkü profesyonel bir ihtilalci. Sanıyorum. Ailesine bile açıklamadığı sırlar var. Benim kafamda hep bir düşünce ben ölene kadar yaşayacak. O da şu. Hep işte altını çizdim. 12-13 yıl askeri darbeler üzerinde çalışmış bir kişiyim. Ve burada da dış güçlerin kullandıklarını artık çok net biliyoruz. Pek çok konuştum, genelde aynı şeyi söyledi bana. Benim kafamı kurcalayan soru şu. Sayın Alparslan Türkeş, ülkü ocaklı gençlerin sokak eylemlerinde bu dış provokatörler tarafından kullanıldığını biliyor muydu, bilmiyor muydu? Eğer biliyorsa kullanılmasına niçin izin verdi? İşte bu soru ben ölene kadar hep benim kafamı kurcalayacak.
12 Eylül'de Alparslan Türkeş yeniden öykünün başladığı noktaya, mahkumiyete döndü ve bu mahkumiyet süresince tümden bir muhasebe yaptı.
1940'larda Turancılık hareketine katılmış, hücrelere kapatılmıştı. 1960'larda ihtilalcilik hareketine katılmış, sürgünlere yollanmıştı. 1970'lerde partisiyle sokağa çıkmış, 80'de idamla yargılanmıştı. Sonunda fikirleri iktidar, kendisi mahkum olmuştu. Devlet kadroları, güvenlik güçleri ağırlıkla MHP'nin eline geçerken, Türkeş de fiilen iktidar olmanın rahatlığıyla örgütünü sokaktan çekti ve ılımlı bir devlet adamı pozisyonunu benimsedi. Ve tarihi paradoks işte o aşamada yüzünü gösterdi. Komünizme karşı mücadeleye hayatının 60 yılını veren Başbuğ, yaşamının son dönemini ünlü bir komünist şairin şiiriyle açtı. Sürprizlerle dolu bir yaşamı yeni bir sürprizle noktalıyordu.
Dört nala gelir uzak Asya'dan, bir kışlak başında uzanan bu memleket hepimizindir.
Neşen benim neşemdir, tasan benim tasamdır. Düğüm düğüm bağlanmış kaderine kaderim. Sensin benim başbuğum, sensin benim liderim.
İşte hataları ve sevaplarıyla Alparslan Türkeş. Burada anlatılanların çoğu Başbuğ'un sağlığında bizzat anlattıklarından ve resmi belgelerden derlendi. Türkiye'nin siyasal yaşamına damgasını vurmuş bir lidere ait bu ayrıntıların ortaya konmasının tarihi bir sorumluluk olduğu inancındayız. Çünkü bunların sadece Türkeş'in özel anıları olmayıp Cumhuriyet tarihine de ışık tutacak önemli bilgiler olduğunu düşünüyoruz. Unutmayın ki gazeteciler sadece tarihin tutanaklarını tutarlar. Tarihi asıl yazacak olanlar tarihçilerdir. Biz Türkeş için de son sözü tarihin söyleyeceğine inanıyoruz ve o söze güveniyoruz. Hoşça kalın efendim.